Bir elimde Sennheiser Momentum True Wireless 4, bir elimde de Sennheiser Momentum True Wireless 3 var. Sennheiser Momentum True Wireless 4 ile ilgili ilk bakış videomu yayınladıktan sonra birçok yorum, ikisinin kıyaslaması nasıl abi, bundan buna geçilir mi? Bir yan yana koy da görelim, fikirlerini anlat da bilelim dediniz. O yüzden Momentum True Wireless 4'ün detaylı böyle prodüksiyonlu, şekilli şukullu incelemesinden önce şu ikisi hakkındaki hem ses karakterinden özellikle bahsedeyim hem de akıllı özellikleri, burada yeni tanıtılan bazı yeteneklerden tekrar bir özet geçeyim istedim. Dün ikisini kulağıma, şimdi saatlerce diyecektim ama yalan olmasın, bir saate yakın, dakikalarca diyeyim, tak çıkar tak çıkar tak çıkar yapa yapa ses karakterlerini analiz etmeye çalıştım. Ve bazı notlar aldım. Telefonuma detaylıca yazdım. O yüzden izninizle aldığım notları önüme koyuyorum ve ikisinin özellikle öncelikle sonik karakteri farkından size biraz bahsedeyim. Şimdi MTW4'te baslar kesinlikle güçlenmiş. Bu bir artı. Ne kadar fazla bir farktan bahsediyoruz. Zaten ben mesela Momentum True Wireless 2 ile de MTW4'ü kıyaslamamı isteyen kitle MTW3'e sırf baslar güçlü, tizler de daha fazla, orta frekans yoğunluklu natürel karakterden eğlenceli V karakteri yaklaşıldığı için MTW3'e geçmeyen bir kitle de var. Onu bırakıp MTW4'ün bu sefer daha da baslı olmasını beğenmeyecek bir kitle var. O yüzden bahsedeyim ne kadar daha fazla baslı, çok az daha baslı. Bu baslı, bu çok az daha baslı. Öyle söyleyeyim. Baslar yoğun gerçekten. Ama MTW3'te tiz parlaklığı orta tiz bölgesi diyeyim size. Benim hissettiğim, duyduğum frekans cevabını önüme koymadan önüme çıkan 5-10 kHz arası bölgede 6, 7, 8 gibi hissediyorum ben. Keskinlik katabilecek tiz bölgesinde bir parlaklık vardı. O yüzden tizleri detaylı ama keskin de hissediliyordu. Şimdi oradaki parlaklık burada orta üstlere shift edilmiş. Harman curve'e biraz daha yaklaşmış bu kulaklık. Hep oraya bakayım, biraz da buraya bakayım. Harman curve'ü koyarım buraya, bilirsiniz. Genel tüketicinin çalışmalara istinaden, testlere istinaden o sevilen karaktere biraz daha yaklaşıldığını duyuyorum. Her kulaklığa yakışmıyor. Büyük fanı da değilim. Ama buna yakışmış. Momentum True Wireless 3'ten daha dengeli bir vaziyette gelmiş. Çünkü buradaki tizlerin parlaklığı bir tık keskinlik katabiliyordu. Özellikle bunu dinleyince daha rafine edilmiş, daha düzeltilmiş bir tonal karakter olduğunu fark ettim ben bunun. O parlaklık hem bir tık kısılmış hem de üst midlere shift edilmiş. Bence daha fazla natürellik katıyor. Bunun dışında bence MTW4'te vokal bölgesi hem artık daha önde ya, parlaklık üst midlere shift ediliyor. Burada bir tık daha içe basıktı, bir tık daha kayboluyordu, bir tık daha V karakterimsiydi. Burada daha önde olan vokallerin clarity'sini artmış hissediyorsunuz. Daha net duyuyorsunuz. Ama bunda da mesela tizleri Teknik olarak saf teknik performans açısından daha yüksek çözünürlüklü bence olmamasına rağmen arada bence bir teknik performans farkı, sürücü kalitesi farkı, kabin akustiği kalitesi farkı olmamasına rağmen amfi kalitesi farkını da ben pek hissedemedim. Bunda daha önde olması sebebiyle, daha keskin olması sebebiyle tizlerde daha kolay detay duyuyorsunuz. Bunda da vokallerde ve gerçek enstrümanlarda daha fazla netlik ve daha fazla clarity duyuyorsunuz. Daha önde. Şimdi buna bence ekstra bir şey eklenmiş Momentum True Wireless 4'e. Bu bence dijital, yazılımsal bir şey. Özellikle orta frekans bölmesine sanki ufaktan ama çok ufaktan Dolby Atmos açıkmış gibi bir sahne genişletme efekti var gibi bir şey duyuyorum ben. İkisine kıyasla bunun sahnesi daha doğal gelse de bununki biraz daha boostlanmış gibi yazılımsal olarak. Bana öyle geliyor. Geniş, ferah bir orta frekans deneyimi var. Çok havadar bir orta frekans deneyimi var. Ama bence buna da %90 eminim. Biraz genişletilmiş abi. Hatta %100 eminim bile diyebilirim. 3'ün bence ses şiddeti daha fazla. Bir tık daha fazla. Hani telefonunuzda tık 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 arttırıyorsunuz ya. Oradaki tıktan bahsediyorum bu sefer. Ya da yarım tık diyebilirim. Duyulabilir, hissedilebilir bir ses şiddeti farkı var. Bunun ben hiçbir zaman en son şiddette kullanmıyordum. Hep bir tık kısıyordum. Bunu en son ses şiddetine getirebiliyorum ve rahatsız olmuyorum. Tonal karakter farkından dolayı burada özellikle yüksek seslerde o ekstra tiz parlaklığının keskinliği beni biraz yoruyor diye de kısıyor olabilirsin abi diyeceksiniz. Evet, bu da var. Bu o kadar yormuyor. Daha az yorucu bir karakter ama yine de desibel olarak ses şiddeti farkı ben duyabiliyorum. Bunun ses şiddeti bir tık, yarım tık böyle ufak ama seçilebilir düzeyde daha fazla. Bununki biraz kısılmış. Bunun ben amfi gücü daha az olduğu için olduğunu düşünmüyorum. Bence bunun bas cevabı daha yoğun olduğu için sürücü çok zorlanmasın diye bir noktada kısıtlamış istemiş olabilirler. Arada çok da büyük bir fark yok ama bunu belirteyim. Aslında elektronik bir fark olmasına rağmen çıkışı ses kalitesi olduğundan bunu burada bahsetmek istiyorum. Birazdan elektronik farklara geçeceğim. aptX Lossless var. aptX Lossless destekli bir telefonunuz varsa doğal olarak bu daha yüksek çözünürlüklü, daha detaylı, daha az gürültülü olacaktır. Akustik açıdan gürültüden bahsediyorum. Signal to noise ratio'dan bahsediyorum. Bu yüzden eğer böyle bir telefona sahipseniz veya çok geleceğe yönelik future proof bir kulaklık, öyle bir telefon ileride sahip olacaksanız doğal olarak teknik performans açısından bu bunun önüne geçmiş olacak. Bu da hem böyle bir elektronik ve sonik çıktısı olan bir artı. Son olarak elektronik artılarına geçelim. Akıllı özellik artılarına geçelim. İşlemcisi hem Bluetooth çipi hem de işlemcisi kesinlikle daha güçlü, daha hızlı. Nasıl? Telefona daha hızlı bağlanıyor. Uygulamaya daha hızlı bağlanıyor. Yani bağlandıktan sonra uygulamayı açıyorsun ya, hemen daha hızlı algılıyor uygulama bunun olduğunu.
Şeffaflık modu ve ANC modu arasında geçiş yapıyorsun ya, düğmeye bas bas. Daha hızlı geçiş yapıyor. Bunların hepsi fark edilir derecede daha hızlı. Bununla birlikte ANC çipi daha iyi belli ki ANC performansı daha iyi. Cidden fark edilebilir bir ANC farkı var. 4'ün ANC'si 3'e göre geliştirilmiş durumda. ANC'si en güçlü kulaklık grubu ne? Bose QC serisi, Sony VF serisi, Apple AirPods'lar burada bence en güçlü sınıfta. Sennheiser Momentum True Wireless 3, onlarınki mesela Ultra ANC diyelim. Bu güçlü ANC'ydi. Bu da çok güçlü ANC konumuna gelmiş. İkisi arasında. O en üst Ultra ANC sınıfından hala bir tık daha az ANC ama ANC. Şeffaflık modunda yine bir geliştirme var. Şöyle vokallere bir tık daha fazla odaklanıyor. Birinci geliştirme konuşmalara, diyaloglara. İkinci geliştirme de şeffaflık modu gain'i daha fazla. Yani etrafı daha fazla duyuyorsun. Uygulamadan maksimum gain'i aldıktan sonraki yükseklikten bahsediyorum. İkisini de al. Bunun çıkışı daha fazla. İki böyle bir geliştirme var ama bir de geriye gitme var. Bunda o yok. Hiçbir şey çalmıyorken şeffaflık modunda bir özellikle sol kulaklıktan gelen gürültü var, his var arkadaşlar. Dışarıda uçakta falan şeffaflık modunu açsanız o kadar gürültü arasından bunu fark edemezsiniz. Ama evde otur, kardeşin gelsin odana, aç bir şey duyacağım diye, söylediğini duyacağım diye şey yapıyorsun. Duyuyorsun yani o gürültüyü. Bence eksi. Yani bunu yapmamaları lazım, düzeltmeleri lazımdı. Suya karşı dayanıklılık burada ekstra bir toza karşı dayanıklılık olarak güncellenmiş. IPX4'ten IP54'e çıkmış. Yani 5. derece toza karşı dayanıklılığı var. Kumda, çakılda oynarken kulaklık içine toz girmesinden daha az müzdarip konuma gelmiş durumda. Bluetooth 5.2'den 5.3 altyapısına geçilmiş. LE Audio var, LC3 kodeği var. Bunlar future proof özellikler ve çoğu telefonda henüz olmayan özellikler. LC3 kodeği SBC kodeğinin daha verimli versiyonu gibi, daha kaliteli versiyonu gibi standart, yeni standart diyebiliriz. En düşük kodek bandında. LE Audio'da Bluetooth'u daha az enerji harcayarak yine eskisinden de daha kaliteli veri aktarmasını sağlayan yeni bir Bluetooth 5.3 ve 5.4 altyapısı diyebiliyorum ben. Kablosuz özellikler arasında bir de Auracast var. Auracast henüz neredeyse hiçbir yerde geçerli değil. Ama havalimanında orada burada bir yayın yapıldığı zaman aynı radyo frekansı gibi duyuruları direkt kulaklığınıza iletebilecekler. Sanki bir tünele giriyorsunuz da o tünelde radyo frekansı değişiyor ya, direkt tünelin frekansına bağlanıyorsun. Onun gibi düşün. Auracast'te yine yenilikçi bir özellik ve çoğu telefonda olmayan bir özellik. Çok ufak, sadece bir tık daha iyi batarya ömrü var. Değerleri yazarım buraya. Yeni renk var. Bakır rengi yoktu. Artık bu bakır renkte ve bence en güzel duran renk olmuş. Karizmatik duruyor. Yeni bir rengimiz var. Konfor açısından tahmin edeceğiniz üzere malzeme kalitesi açısından, ağırlık açısından bir fark yok. Bayağı iki kutuda, iki kulaklıkta, renk dışında tasarımsal olarak birebir aynı durumda. Son olarak bir önceki ilk bakış videosunun konusu, ana teması haline gelmiş konu kronik sorunlar. Sennheiser'ın iddiasına göre 4'te düzeltilmiş vaziyette. O kronik sorunlardan bahsettim. Özetle Hangi sorunlar vardı? Batarya sorunları vardı. Batarya supplier'ını değiştirmişler. Bataryayı temin ettiği yerleri iki yerle anlaşmışlar ve kalite kontrol yöntemlerini arttırmışlar. Hep Sennheiser'ın söylemine göre bekleyip göreceğiz. Birçok kişinin güvenmediğini biliyorum. Bende şu anlık bir sorun yok. Bu Momentum True Wireless 3'ü de kutusundan yeni çıkarttım. Şu an bunda da bir sorun yok. Zaten birkaç ay sonra ortaya çıkmaya başlıyor. Sennheiser'ın dediğine göre düzeltilmiş vaziyette ama. Sennheiser'ın bana ilettiğini iletiyorum. Sonra çünkü <laughs> bozulursa hani ben de şüphelenmiyor değilim. Çünkü Sennheiser'ın True Wireless kulaklarında hep bir sorun çıkabiliyor. Eskilere göre. Adamlar bu sefer fark edip hatalarını düzelttiklerini söylüyorlar. Yine bozulursa suçlu ben değilim, onu size söyleyeyim. Şu anlık bir sorun yok ama bunu bir süre kullanıp bir şey olursa size ileteceğim. Bunu da sözünü vereyim. Uzun uzun kullanacağım bu kulaklığı. Şu bakır pinler değiştirilmiş durumda. Sennheiser'ın dediğine göre takınca algılamama sorunu onların dediğine göre ortadan kaldırılmış. Bataryadan bahsettik, bunlardan bahsettik. Ve Bluetooth altyapısı iç elektronikleri değiştirilerek bağlantı sorunlarında Sennheiser dediğine göre önüne geçmiş. Sennheiser'ın bize verdiği güvenle, eğer doğruysa, kronik sorunların düzeltilmiş olmasıyla, yeni akıllı özellikler eklenmesiyle, ses karakterinin revize ve daha rafine bir hale gelmesiyle bence buna katılıyorum. ANC'nin şeffaflık modunun iyileştirilmesiyle, işlemcinin daha hızlı bir hale gelmesiyle kulaklık modern bir hale gelmiş. Yeni renk, iyi bir tatlılık olmuş. Ama düşsün boş ver. Bunu yaptıkları için ve enflasyonist ortamda da kulaklığın direkt yurt dışı fiyatını, dünyadaki fiyatını da bir tık arttırmışlar. O yüzden ülkemizde sadece kurlar yükseldiği için değil, kulaklığın yurt dışı fiyatı da artık daha yüksek bir fiyat bandından sunulduğu için size biraz pahalı geliyor olabilir. Bunun karşılığı da bu olmuş. Durum bu.